Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel şık bir örneğim var. Onu yapacağım. Beraberce yapalım. Şimdi önce ipimi şöyle düğüm yapıyorum. İki tane zincir çekip düğümümü yapıyorum. Ondan sonra şu şekil örneğimize başlayalım. Aynı yere, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Trabzan yapacağız. Sık iğne değil. Başını doladık. 2 2 çektik. Aynı yere tekrar bir tane daha yapıyoruz. 3 tane. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Şu en son yaptığım trabzanın içine arkadaşlar 1 2 3 3 tane trabzan yaptım. Başını doluyorum ve aynı yere 3 tane batarak 3 tane trabzanımı yaptım. Şöyle 1 2 3 4 zincir çekiyorum. En son yaptığım trabzanımın içine 1 2 3. Şunu birazcık arası sık şey verelim arkadaşlar. Küçük oldu arası. Şöyle 2 3 1 2 3 4 zincir çekiyorum. En sondaki yaptığım trabzanın arasına batıp 3 trabzan yaptık.
Şimdi köşeye batıyorum. Köşeye de aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane battım. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi şöyle şuraya, pardon arkadaşlar, şuraya şöyle bağladım. Şimdi buradan düzgün olması için arkadaşlar aynı yere bakın şöyle 2, 3, 1, 2, 3, 4. Tepeye mutlaka batın, sabit kalmasını sağlıyor. Aynı işlemi öbür köşede de yapın. Zaten orta kısım kolay arkadaşlar. Böyle yaparak bütün etrafı dolaşıyoruz. İpim de dolaştı tabi. Zincir niye çektik? 3 tane aynı yere battıktan sonra zincirimizi çekeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3.
<clears throat> Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da şık duruyor. Gayet güzel durdu örneğimiz. Bir iki tane daha yapalım. Beraberce. 3 4 zincirimi çekiyorum. İlk son yaptığım trabzan içini 1 2 3. Evet. Örneğimizi bu şekilde bütün etrafı dolandırarak yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel oldu. Hem de şık duruyor. Gayet de sabit, kırışmayan bir örnek. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok şık güzel oluyor. Hem kolay hem güzel. Patik kenarlarına, kol uçlarına, etek uçlarına, elbiselerinizin peçete, mendil, istediğiniz her yere bunu yapabilirsiniz. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Bakın arkası da çok düzgün. Önü de bu şekilde. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.